Reis.
Şimşek Spor beyazlar.
Pardon. Siz kırabilirsiniz. Telif yiyeceğiz.
Şunu şey yapalım. Şimşek Spor beyazlar, Türk gücü turkuaz, Türk renk olan turkuaz. Evet. Şimşek Spor kalecisi uzun bir atış kullandı. Kaleden kaleye gitti sevgili izleyicilerimiz.
Bana bakıyorlar.
Arada Galatasaray maçının şu an 30. Da 25. dakikaları.
23. dakika hocam 0-0.
Skoru da vereceğiz arada sevgili izleyicilerimiz. Bizi takip edebilirsiniz. Buradan da dinleyebilirsiniz skoru. Uzun kullandı Türk gücü. Evet.
Hocam bir bara baktılar. Union Saint Gilles için ama olmadı. Devam dedi.
Evet, Şimşek Spor tehlikeli bir atak.
Hocam Çağatay. Hocam Çağatay muazzam bir kaleci.
Çağatay.
Ne zaman ne yapacağı belli değil.
Evet.
Aynı Uğurcan Çakır gibi. Bazen bakarsın 5 gol yiyor, bazen bakıyorsun maçın yıldızı oluyor.
İlginç. Evet, Avni güzel vurdu ama olmadı. Çağatay topu aldı. Uzun kullandı. Ercan karşıladı. Şimşek Spor'da ama Türk gücü. 5 numara Barış Şimşek güzel çıkardı orada. Tekrar Barış, Ali kontrol edemedi. Ercan orada, Ercan uzun oynadı. Ali Könter olmadı. Şu an kör dövüşü gibi maç sevgili izleyicilerimiz. Orta sahada toplar kaybediliyor. İsabetsiz paslar ama 1-2 dakika sonra takımlar daha da oturur, iyi oynar diye düşünüyoruz. Uzun bir top Ali'ye doğru. Ali güzel orta ama bakıyor. 7 numara olmadı. Avni Şimşek. Avni kullanıyor. Ali'ye attı. Orada uzun oynuyor. Barış. Türk gücü karşıladı defansta.
Ahmet kontrol etmeye çalışıyor. Ahmet. Evet, 7. Fair play çerçevesinde Bülent topu dışarı attı. Şimşek Spor kullanacak. Turnuva zaten biliyorsunuz bu mahalle turnuvalarının amacı kardeşlik, fair play.
Hocam Ercan Hoca aynı zamanda köyün imamı. Onun da bilgisini verelim.
Abi turnuvanın en yaşlısı herhalde Ercan Hoca.
Ama hocam maneviyatla oynuyor hocam.
Abi tabii sol kanattan o zaman top geçer adam geçmez. Ercan Hoca evet dedik. <laughs> Nazara geldi Ercan Hoca. Evet. Türk gücü. Türk gücü arkadaşlar Ahmet Numan. Ahmet mi diyelim Numan mı diyelim Ahmet'le taç kullanacak. Evet güzel kontrol etti. Güzel. 77 numara evet. Bülent güzel kontrol etti. Tekrar korner kullanacak.
Hocam Gabriel Sara şutu direkten döndü. Onun da bilgisini verelim.
Abi Gabriel Sara abi Suriyeli, Suriye asıllı Brezilyalı oyuncusu Galatasaray'ın. Suriye milli takım için görüşüyorlarmış.
Hani Suriyeli. Evet. Şu an bakıyorlar hocam. VAR'a bakıyorlar şu an Galatasaray için. Penaltı var mı yok mu?
İnşallah bir penaltıdır diyoruz.
Değil. Yok değil.
Değil mi? Olmadı ya. Türk gücü sol taraftan bastırıyor. Oyun kurmaya çalışıyor ama Şimşek Spor güzel müdahale etti orada. Ali yetişmeye çalışıyor ama Hasbi orada. Hasbi güzel vurdu.
Yeniliyiz değil mi?
Direkt out'a gitti.
3-3.
Türk gücünün kaptanı Hasbi Yıldırım. 5 numarası.
Pırpır gibidir hocam kendisi.
Evet. İlk hafta çok güzel oynadı. Orta sahada, defansta top kaptırmadı. Evet. Güzel bir vuruş.
Hocam Çağatay'ı görüyor musun hocam Çağatay'ı?
Avni. Çağatay çok güzel vurdu ama kaleci bir o kadar güzel kurtardı.
Livakovic örnek alıyormuş.
Abi Livakovic'e örnek almasın ya.
Çağatay.
Hocam Ederson olsa daha kötü ya.
Abi Ederson alırsa en azından 8 yıl aynı boxer'ı giyer adam. <laughs> Tasarruflu abi adam, tutumlu.
Hocam tombala çekerse.
Abi bu iş ülkeye Pascal Nouma getirdi.
TFDK'ya gider.
Aynen öyle.
Öncesinde yoktu.
Aynen.
Pascal Nouma getirdi. Beşiktaşlılar sever. Hasbi güzel çıkardı. Oo, güzel hareketler. Ahmet tekrar Hasbi'de. Hasbi isabetsiz bir şut. Ahmet defansta, Ahmet 27 numara Türk gücünde. Taç kullanıyor. Tekrar 9 numara Ahmet'e. Ahmet o kadar çok ki takımda <laughs> Ahmetleri karıştırıyoruz.
9 numara Ahmet. Sana Numan desek karışacak Ahmetler.
Onu aldın mı hocam?
Onay aldık abi, şimdi bir şey <laughs> maçtan sonra sıkıntı çıkmasın.
Hocam bu arada dipnot, Hasbi'nin gerçek ismi Recep ama herkes Hasbi'dir.
Allah Allah.
Evet.
Evet. Güzel bir bilgi aldık burada Ertuğrul Bey'den, turnuva komitesinden. Hasbi'nin gerçek adı Recep'miş.
Ama herkes Hasbi diyebilir.
Ama hocam bir anda Recep deyince topu ayağından kaptırdı.
<laughs> Abi nazar etmeyelim hocam.
Hocam biraz yakın dedim sesini. Ses uzaktan geldi.
Evet. Ali kaleci defansı geçmeye çalışıyor. Ali güzel hareketler ama topu kaptırdı Ali. Ali ile taç kullanıyor Şimşek Spor. Barış tekrar Ali aldı. Ali güzel bir orta ama kimse yok orada. Çağatay'la hızlı çıkmaya çalışıyor.
Eksik çok belli ya.
Evet. Evet, 10-77 numara.
Mesela da fena değil bugün. O da fena değil.
Bülent. Numan'a gelmedi top.
Hatay oyunda mı şu an?
Bülent Çetin. Yanında Numan var. Numan'la paslaştı. Tekrar Bülent. Bülent. Hasbi'yi görecek. Hasbi attı. Hasbi Ahmet'e attı. Ahmet Ünal. Tekrar Bülent. Evet. Ama Şimşek Spor defansta daha organize orada. Güzel bir şut. Of, güzel bir şut. Harika bir şut. 52 numara Hasan Demir'den. Barış da çıkıyor Şimşek Spor. Barış direkt kaleye vurdu. Kaleci Çağatay. Çağatay. Numan aldı topu. Numan tekrar Numan alabilecek mi ama Ercan Hoca. Ercan Hoca.
Ama var ya şeyi
Ahmet Ünal. Numan.
güzel geçiyor olması.
Bülent koşuya yetişemedi. Biraz oyun kör dövüşü gibi sevgili izleyicilerimiz. Hakem baktı oraya. Futbolcular uyarıyor. Çağatay. Skor 0-0 değil mi? Maçta da.
Evet. Hı hı. Hocam şey çok abi şey çok aklı. Maçı şey
Evet, 52 numara Hasan.
maçı maçı kaplamış. Büyümemiş.
Evet. Türkgücü tehlikeli geliyor. Türkgücü. Güzel. İsabetsiz bir vuruş ama orada isabetsiz bir vuruş Bülent'ten.
Babam gibi bizimkiler yapacağız, abi gelsin, onlar da yapsın dedik.
Hüseyin Şimşek Spor'un kalecisi. Bakıyor, uzun bir top oynuyor. Ama Türk Gücü defansı çevirdi. Barış! Barış orada araya girmeye çalışıyor.
Benim bir tanesi benim boyu geçmiş değil. Bu 10 küçük olmuş.
Mehmet Yılmaz. Avni. Barış kontrol etti.
Aşırı farklı ama
Ama evet. Hızlı çıkacak Türk Gücü ama çıkamadı. Mehmet Yılmaz. Barış. Ama kimse yok orada. Ahmet Ünal koşuyor. Yetişemedi sevgili izleyicilerimiz.
Bayan da şu an biliyor ya. Dört yaptılar.
Mehmet Yılmaz. Bülent Çetin mücadelesi. Bülent aldı topu.
Bedava
Bülent arkadaşlarına bakıyor.
100 bin lira yaptı da.
Ama basit top kayıpları.
bedava kaç verdiler? Allah Allah.
Ali,
Abi korkutuyor.
Bülent.
Bisiklete gittiydi.
Kerim Çağlar topu kaptırdı. Ali aldı Şimşek Spor'da. Güzel bir şut.
Dün bir yıldırım düştü ya.
Kaptan
Avni.
Avni'den ama olmadı.
Bir yıldırım düştü bu abi. Düştü çok kendime. Her şey yaptırdı.
Yarın
Yıldırım düşmedi ki yalnız döndü.
Ne oldu?
Ben
Korner kullanıyor Şimşek Spor.
çok kendimde.
Ercan 17 numara. Ali.
Yeni yapmaydı.
Türk Gücü defansı orada.
10 numara dövmeli.
Hata yaptılar ama Hasbi orada.
Ben hiç benzemedim ben. Dedim bir baba vereceğim dedim.
Kaptan Hasbi gemiyi kurtarabilecek mi kaptan?
Ne dedim? Yıldırım düştü dedim. Öleceksin dedim ben. Ne olacak ya dedim ama kendisine vereceğim dedim.
Bakıyor. Bülent'e. Tekrar Hasbi'ye. Hasbi ceza sahasına baktı. 3 kişiyle Türk Gücü orada.
Önemli.
Güzel bir orta. Oldu mu? Olmadı. Ercan Hoca.
Resmen son bir şey.
Ercan Hoca defansına döndü.
Bundan şey yaptım mesela.
Ahmet Ünal. Evet.
Adam her tarafı kaplamışlar kendini.
Tekrar Ahmet.
Nasıl çıkacağım oğlum?
Bülent aldı topu. Bülent çıkamadı oradan ama Avni. Avni. Kerim Çağlar. Evet, ilginç oldu.
Lan ne yapıyorsun sana ya?
Korner. Numan'la korner kullanacak Türk Gücü.
Kaç verdi? 5 milyon verdi.
Numan arkadaşlarına bakıyor. Kalabalık geldi defanstan takım.
Evet. Bu noktaya gelelim. İşte Betos geliyor, kaç kaçtayız? Betos geliyor.
Mehmet.